Herkese merhaba. Fantastik bir evren kurma rehberimize çok uzun bir aradan sonra devam ediyoruz. Önceki bölümümüzde evrenimizin yerleşim yerlerine ve mekan tasarımlarına bakmıştık. Bu bölümümüzde ise bir evrenin yaşayan, nefes alan bir dünya olmasında çok büyük bir rol oynayan bir diğer unsura, ekonomi ve ticaret sistemlerine değineceğiz. Öncelikle şunu bilmeniz gerekiyor. Bir evrende ekonomi demek, yaşamın akışı demektir. İnsanlar neyle geçiniyor, toplumlar nasıl ayakta duruyor, zenginlik ve fakirlik nasıl oluşuyor gibi soruların cevaplarını vermeniz lazım. Bu yüzden işte şu temel sorularla başlayalım. Para var mı? Varsa neye benziyor? Ticaret mi yapılıyor yoksa takas sistemi mi geçerli? Zenginlik nasıl ölçülüyor? Zenginliğin ölçütü ne? İlk olarak evreninizin para birimini belirlemeniz gerekiyor. Altın, gümüş gibi klasik madenler olabilir. Ya da tamamen kendinize özgü farklı bir sistem kurabilirsiniz. Örneğin büyülü taşlar bir değişim aracı olabilir veya belirli tarım ürünleri para yerine geçebilir. Para birimi belirlerken lütfen unutmayın. Paranın şekli ve işleyişi evreninizin kültürünü doğrudan yansıtır. Bir ekonominin canlı kalması için ticaret yolları şarttır. Şehirleri, kasabaları, limanları birbirine bağlayan ticaret yolları belirlemek evreninize gerçekçilik katacaktır. Ticaret yollarındaki kervan sistemleri mi yoksa denizden büyük nakliyeler şeklinde mi ticaret dönüyor, bunları belirlemelisiniz. Örneğin bir dağ geçidinden geçen tek bir ticaret yolu varsa orayı koruyan kaleler veya soyguncu çeteler ekleyebilirsiniz. Veya önemli bir nehir kıyısında liman şehirleri kurup su üzerinden ticaret ağı oluşturabilirsiniz. Bu detaylar hem hikayenizde yeni maceralara kapı açar hem de evreninize dinamizm katar. Şimdi ticaretin neyle döneceğini düşünelim. Hangi şehirler veya bölgeler hangi ürünleri üretiyor? Nerede madenler var? Hangi bölgede nadir büyülü eşyalar bulunuyor? Örneğin bir bölgede sadece büyülü otlar yetişiyorsa bu o bölgeyi stratejik olarak değerli kılar. Veya başka bir bölgeye dünyadaki tek gümüş kaynağına sahipse politik gerginliklere neden olabilir. Unutmayın, kaynak dağılımı doğrudan güç dağılımını da etkileyen bir faktördür. Kaynak zengini bölgeler daha güçlü, fakir bölgelerse daha isyankar olmaya meyillidir. Ekonomi sadece büyük tacirlerden oluşmaz. Kasabalarda kimler çalışmakta, hangi meslekler revaçta, usta demirciler var mı? Bunları belirlemek önemli. Evreninize sıcaklık ve gerçekçilik katar. Özellikle bazı mesleklerin sadece belirli bir ırka özgü olması gibi detaylar çok zengin bir atmosfer oluşturacaktır. Gerçek dünyada olduğu gibi evreninizde de işler her zaman yolunda gitmeyecektir arkadaşlar. Bir savaş, kıtlık veya salgın ticareti nasıl etkileyecek, bunları belirlemeniz gerekiyor. Para birimi çökebilir. Bu tür olaylar hikayenize büyük bir dinamizm katacaktır. Mesela bir bölgede altın madenlerinin tükenmesi orada büyük bir ekonomik kriz başlatabilir ve karakterleriniz bu kaos ortamında önemli rol oynayabilirler. Bonus olarak da arkadaşlar ticaretin olduğu her yerde ama her yerde, bu günümüz veya fantastik bir evren fark etmeksizin yasa dışı işler olur arkadaşlar. Korsanlar, kaçakçılar gibi unsurlar evreninize renk katacaktır. Özellikle kara borsa ticareti üzerinden ilerleyen entrikalar da hikayenizin tansiyonunu arttıracak bir unsur olacaktır. Evet arkadaşlar, çok uzun zaman sonra bir fantastik evren kurma rehberi videosunun daha sonuna geldik.
Bugün ekonomi ve ticaret sistemleri üzerine konuştuk. Gördüğünüz gibi ekonomi sadece kim ne kadar zenginle kalmıyor. Evrenin kalbinin atmasını sağlayan bir sistem. Paradan ticaret yollarına, ürünlerden zanaatkarlara kadar her detay evreninize gerçek bir yaşam hissi katacaktır. Yine her zaman olduğu gibi bol bol araştırma ve farklı evrenlerden ilham almayla aslında kendinize özgü sistemler kurmaya başlayacaksınızdır. Umarım bu videoda hoşunuza gitmiştir ve ilginizi çekebilmişimdir. Bir başka videoda da görüşene dek sağlıcakla kalın.